Aslında hem ev hem de çocuk bakımının da üzerinde olduğu kadını önemseyin. Genç işsizlerimizi önemseyin. Sizler de bu etiketle görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Hemen salgında gelinen noktayı aktararak başlayalım bültene. Delta varyantı Türkiye'de hızla yayılıyor. Sağlık Bakanı da vaka sayılarının %20 arttığını açıkladı. Delta varyantına yakalananların sayısı ise bir haftada 3 kat birden arttı. Dünya Sağlık Örgütü'nden de aşı uyarısı geldi.
Bütün tedbirleri elden bırakıp her şeyi ardına kadar açmak, 2019'un işte Kasım ayındaki duruma dönmek çok doğru değil tabii. Dünya da buna yönelik önlemler alıyor. Bizim de eninde sonunda almamız gerekebilir. Yani bu konuda herkesin çok uyanık olması lazım.
Uzmanların uyarıları yeni bir dalganın tekrar yaşanmasını önlemek için. Özellikle de Delta varyantı dünyada olduğu gibi Türkiye'de de etkisini arttırmışken Sağlık Bakanı da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Vaka sayılarında bir haftada %20 artış olduğunu söyledi.
Vaka sayılarında %20 artış var. Beklediğimiz düşüşün olmadığını görüyoruz. Bu artışların özellikle aşılamanın düşük olduğu yerlerde kendini gösterdiğini, Diyarbakır, Şırnak, Batman, Adıyaman gibi bazı illerimizde girecek bir artış içinde olduğunu görüyoruz. Doğu ve Güneydoğu'da genel olarak aşılamanın düşük olduğu yerlerde bir artış olduğunu görüyoruz.
Sağlık Bakanı Koca aşılamanın önemine dikkat çekti. Bazı ülkelerde tartışılan mecburi aşılamayı düşünmediklerini, ikna yoluyla aşılamayı arttırmayı hedeflediklerini açıkladı.
Delta varyantı kendisinden önceki varyantlara kıyasla çok daha kolay ve çabuk bulaşan, işte bir önceki örneğin o İngiltere varyantına karşı en azından %60 daha hızlı bulaşan bir virüsmüş gibi gözüküyor.
Türkiye'de de aynı hızla yayılıyor. Son bir haftada Delta varyantına yakalananların sayısı 3 kat arttı. 36 ilde 750 kişide Delta varyantı tespit edildi. 3 kişide ise Delta Plus varyantı. Zaten tabloda vaka sayıları da can kaybı da artıyor. Son 24 saatte 5404 kişi daha koronavirüse yakalandı. 49 kişi ise hayatını kaybetti.
Tamamıyla tedbiri elden bırakıp her şey normalmiş gibi aşılı olsanız bile davranmak doğru değil maalesef.
Dünya Sağlık Örgütü de Delta varyantına karşı uyarıyor. Aşı olanların bile Delta varyantına yakalandığını açıklayan Dünya Sağlık Örgütü, dozları tamamlananların hastalığı daha hafif atlattığının altını çizdi. Aşılananlar Delta varyantına yakalansa da semptom göstermiyor. Aşısı olmayanlarınsa durumu daha tehlikeli ve kritik. Profesör Doktor Murat Akova ve ekibi 5,5 aylık antikor izleme raporunu tamamladı. 10.000 kişi üzerinde yaptıkları çalışmada 59 yaş altı sonuçlarını İlker Karagöz'le Çalar Saat programında anlattı. Aşının ne derece önemli olduğunu vurgulayarak.
Bu kişilerde hastaneye yatış oranı, yatıp da oksijen alma veya hastaneye yatma, yoğun bakım demiyorum bakın, ölüm zaten hiç yok. 10 binde 7. O 10 bin kişi içerisinde hastaneye yatmadan ayakta hastalık geçirenlerin oranı %2,6.
Dolayısıyla 10 binde 260 civarında bir şey var. Hasta olan kişi var. Şimdi bu aşının en azından bu yaş grubunda, tekrar altını çizerek söylüyorum, 5,5 aylık sürede oldukça etkili olduğunu gösteriyor. Aşılanmanın devam ettiği durumda da tedbirleri elden bırakmamak. Hala maske özellikle son derece önemli.